Kanaldan hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuz arkadaşlar. Hepinize selamlar, saygılar gönderiyorum. 30 günlük ikramiyenin ödenme tarihi arkadaşlar 14 Eylül'dür demiş. Kim demiş? İhsan Tatlı Başkanımız demiş arkadaşlar. Kısa öz bir şekilde yazıyı sizlere sunup bilgilendirmeleri de verip sizlere videoyu bitireceğim arkadaşlar. Sonuna kadar dinleyin bir videoyu arkadaşlar. 18 nolu iş kolunda KYK'da ikinci 30 günlük ikramiyenin ödeme tarihi 14 Eylül arkadaşlar. Yılda 4 defa ödenen 13 günlük TDY ikramiyelerinin 3. ve 4. taksitlerinin ödenme tarihleri henüz açıklanmamış olup 3.sü Kurban Bayramı'ndan önce, 4. son taksiti yıl sonunda ödeneceğini tahmin ediyoruz demiş İhsan Başkan. Ben de burada hemen dipnot vereyim size arkadaşlar. Tediyelerin birincisi Ocak ayında ödenir, hiç şaşmaz. Tediyelerin dördüncüsü Aralık ayında ödenir, hiç şaşmaz. Üçüncü, ikinci ve üçüncü ödemelerde ayları bazen değişiyor olsa da arkadaşlar üçüncü tediye ödemesi Kurban Bayramı'ndan önce %99,9 ödenecek, bilginiz olsun arkadaşlar. Bu dipnotu da vereyim size. Devam ediyorum arkadaşlar. 1 Ocak 2021 yılından toplu iş sözleşmesinin imzalanacağı tarihe kadar olan aylarda toplu iş sözleşmesi imzalanınca açıklanacak olan haklar ve zam oranlarına göre toplu paralar hesaplanır ve herkesin hesabına yatırılır demiş arkadaşlar İhsan Başkan. Ben yine bir dipnot vereyim burada. Arkadaşlar hangi iş kolunda olursanız olun fark etmiyor. Şu anda bütün toplu iş sözleşmeleri kamu çerçeve protokolünü bekliyor. Kamu çerçeve protokolü imzalandığı anda bütün benim ilk aklıma gelenler Gençlik ve Spor Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Adalet Bakanlığı birçok kurumda toplu iş sözleşmeleri bekliyor. Dediğim gibi imzalanması kamu çerçeve protokolünü bekleniyor. Kamu çerçeve protokolü imzalanınca ve toplu iş sözleşmeleriniz imzalanınca arkadaşlar kendi kurumlarınızdaki sendikalar tarafından geri dönük haklarınızı alacaksınız arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak vereyim. Mesela atıyorum 31 Mart'tan eski toplu iş sözleşmeniz bitti. Yeni toplu sözleşmeniz yine attım 15 Ağustos 2020 tarihinde imzalandı. Geriye dönük o alacağınız 4-5 aylık geriye dönük bütün haklarınızı alacaksınız arkadaşlar. Bazı kurumlarda da burada da başkan yazdı 1 Ocak 2020 tarihi baz alınacak. İşte dediğim gibi Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos nereden baksan 8 aylık geri ödeme tüm haklarınızı yeni toplu iş sözleşmesine göre alacaksınız. Bilginiz olsun. Bunu da dipnot olarak size sunayım arkadaşlar. Evet, devam ediyor yazı. Ayrıyeten Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndaki promosyon ihalesi 1 Şubat 2022 tarihinde bitmiş olacaktır. Bakanlığın bankalarla yapacağı promosyon ihalesine göre açıklanacak rakam 1 Şubat 2022 tarihinde sonra işçilerin hesabına yatırılacaktır. Bakalım arkadaşlar Büyük kurumlarda, böyle küçük kurumlarda değil büyük kurumlarda banka promosyonları nasıl olacak? Biz de büyük bir merakla bekliyoruz arkadaşlar. Bütün işçi ve emekçilerin aileleriyle mutlu ve huzurlu bir hayat sürdürmeleri için maddi ve manevi güzel haberlerin gelmesi dileğiyle kalın sağlıcakla demiş. Saygılarımla demiş İhsan Tatlı. Biz de eline sağlık, ağzına sağlık diyoruz. Başkan, güzel bir yazı kalemi almışsın yine. Bakın arkadaşlar, burada Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın toplu sözleşmesini alıntılamış. Madde 27 ilave tediye ikramiye diyor. İşçilere 6772 sayılı kanun esaslarına göre ilave tediye ödenir. Ayrıca bu toplu sözleşmelerin kapsamına giren iş yerlerinde çalışan taraf sendika üyesi işçilere her yıl Mayıs ve Eylül aylarında 14. gününde 30'ar günlük ücretleri tutarında akdi ikramiye verilir. Bu ikramiyelerin işçilere çalıştıkları süreyle orantılı olarak ödenir diyor. Bakın arkadaşlar, toplu iş sözleşmesinden alıntılanmış bir madde. Evet, gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Ekranda da gördüğünüz iki özel videoyu izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Abone olup bildirim zilini özellikle açın diyorum. Çünkü yoksa videoları göremezsiniz arkadaşlar. Durum böyle. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Tekrardan hayırlısı olsun.